Ben en çok seni sevdim sitare. Bunu en çok sen anlamadın. Omzuna bahar konmuş bir yalnızlığın iç kanamasından akıyor düşler. Mevsim, nihavet Nisan senfonisi aralığında düşerken, kekeme bir üslupla kör sözlerin ucundan kanattım gülüşlerimi. Sabah buğusunun merhabası güller, göğsümden fışkıran kanımın rengiyle açtı. Ve kırmızılığından utandı gördüğüm bütün yapma çiçekler. Süreyyalar mı kıskandı seni sitare? Aşkın nazarına kara bir yazgıyla düşüyor adın. Yönünü kaybetmiş bir seyyah gibisin. Oysa ben değildim göğünden şimal yıldızını çalan. Saçlarının gülşeninden filizlenen bir goncanın dalından lisanına feryat bulaşmış bülbüldü çaresizliğim. Yaldızlı vedaların kabulsüzlüğünden sancılı sözlerle kan revan günlere bıraktı şiirimin imtihan yüklü intiharı. Libasına zülşifalar sürüldü hasretin. Ortalık zehir zemberek kahır. Tutuklu rüyaların hükmüne tabi olmuş gençliğim, infazına razı bir sanığın münzevi çığlığıdır. Ölümcül bir aşkın son mahkumuyum sitare. Düşüstü yakalandım sevda suçuna. Aşka düşen bu idamlık hüznün yürek eleğinden geçmiş son sözlerini iliştir kalbine. Sırrı ifşa edilmiş altı çizili sözcükler bilgeliğine sığınıyor aşkın. Ben açayım yüreğimi, sen oku. Gece devriyelerinde üşüyen polislerin cızırtılı telsizlerine sızıyor bir ihbar. Yakasına üveyik konmuş ne yöne gittiği belli olmayan şehla bakışlı bir aşk aranıyor. Görüldüğü yerde vurulacak, vurulduğu yerde ölecek, biliyorum. Beni kalbine sakla sitare. Kirpiğine as düşlerimi, korkuyorum.
Gecenin rengiyle bak yine gözlerime. Göz bebeklerinde izleyeyim gökyüzünü son kez. Son kez diyorum sitare. Çünkü sözlerim bir idamlık hüznün son dileğidir. Bu hüzzam serzenişler suru üflenmiş aşkın kıyametidir. Aşıklar mahşerinin son yolcusuyum. Sana heba edilmiş bu ömür telaşının hesabını vermeye gidiyorum sitare. Gelince durağa uyandır beni, ineyim. Ve dilim varmaz. Sen seslen şoföre. Kaptan, yalnız bir ölümden inecek var diye geçip gideyim ufkundan, sessiz ve kimsesiz. Ki ayrılık boyumuzu aşalı, ne kadar ölsem de kâr etmez aşka. Bu efsuni yokuluş bir gelecek zaman sarhoşluğunda. Çok geçmişte kalınca suretim, damarlarını tırmalayan zehirli bir acıyla irkilerek yüreğin, o zaman anlayacaksın sitare. Ben en çok seni sevdim, bunu bir tek sen anlamadın. Bir tek sen anlamadın.